İbrahim'de ve onunla birlikte olanlarda sizin için gerçekten güzel bir örnek vardır. Hani onlar kavimlerine, biz sizden ve Allah dışında taptıklarınızdan uzağız, sizi tanımıyoruz. Siz tek bir Allah'a inanıncaya kadar sizinle bizim aramızda bundan böyle sürekli bir düşmanlık ve kin var olacaktır demişlerdi. Buna rağmen İbrahim babasına, andolsun ki ben senin için bağışlanma dileyeceğim. Ancak sana Allah'tan gelecek herhangi bir şeyi önlemeye gücüm yetmez diyerek yine de onu bu düşmanlık ve kinden ayrı tutmaya çalışmıştı. İbrahim ve yanındakiler şöyle dua etmişlerdi. Ey Rabbimiz! Biz sana güvenip dayandık, sana yöneldik. Son dönüş sana olacaktır. Ey Rabbimiz! Sen bizi inkar edenler için deneme konusu yapma. Bizi bağışla ey Rabbimiz! Çünkü sen gerçekten çok güçlü, çok